Abi bunların hepsi benim aslında. Buraya koymuşlar da. Çaktırmadan. Aslında bunlar benim. Bak bu benim. Pardon, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Hepsi benim.
Ersin'im nasılsın, iyi misin?
Metin abi
Karanlıktasın Ersin. Işık yok mu ışık?
Metin abi ışık yok, elektrik gitti.
Hadi ya.
Ha, nasılsın?
İyiyim Ersin'im. Sen nasılsın, iyi misin?
Metin abi büyük bir ameliyat bekliyor beni. Sol
Anladım.
omurilikten girecekler.
Anladım.
Omurilikte kireçlenme varmış. Basamıyorum, yürüyemiyorum. Buna da hamdolsun. Nefes alıyoruz.
Geçmiş olsun kardeşim benim.
Allah razı olsun Metin abi.
Gelecektik biz de sana bu Ankara'ya gelme olayı oldu ya.
Evet.
Bakanlığa. Bakanlığa.
Tamam.
Orada Yılmaz falan beraberdik. Onlar sana falan gelmişlerdi onlar.
Geldiler abi.
Aynen öyle. Ben de gelecektim işte falan. İsmail falan bir işimiz çıktı öyle. Gelemedik yani ama selamı göndermiştik yani sana. Aldın değil mi bana selamı?
Aldım aldım. Ankara'ya geldiğimde görüşelim.
Hastanede. Tamam tamam inşallah. İnşallah Ersin'im.
Metin abicim görüşürüz. Saygılar.
Eyvallah abicim. Kendine iyi bak. Tamam, Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz Ersin'im benim.
Allah'a emanet abi.
Eyvallah. Yılmaz bir gel de Okan gelmeden gel, Okan gelmeden.
Yılmaz istek attım. Hadi gel hadi gel. Ulan var ya sen nasıl bir adamsın? Elif Demircan. Onlar da izliyorlar. Aleykümselam Ankara'ya selamlar. Elif, ne haber Elif? Dur ben seni şeye alayım dur. Canlıya alayım seni. Orbay Ali, ne haber?
İyiyim.
Günce, dur şeyi çağırayım. Günce'yi. Günce bak. Orbay Ali bak.
Orbay Ali, Fenerli oldun değil mi?
Efendim?
Fenerli oldun diyorum. Değil mi? Fenerli oldun mu?
Elif Raz'da.
Yok.
Ha? Fenerli oldun mu?
Yok.
Elif Naz.
Elif Naz Fenerli.
Elif Naz bu Fenerli olmadı mı? Olmadı mı Orbay? Ha, sen var ya bittin bittin.
Olurum.
İyi bundan sonra falan görüşmeyelim seninle o zaman biz.
Gülce ne yapıyorsun orada?
Babiş.
Sen ne yapıyorsun Metin abi?
Ben valla Fenerbahçelilerle falan konuşuyorum. Sen Galatasaraylısın. Bir çık oradan. Elif gelsin oraya.
Yok.
Fener,
Babamın takipçileri ya da arkadaşları.
merhaba Elif Naz. Büyük Fenerbahçeli kızım benim.
Ay.
Ne haber, iyi misin?
Düşüyorum, bana düşüyorum.
Ne yapıyorsun? Gel biraz. Orbay Ali galiba bizi tarıldı mı bize?
Yo.
Darılmadın değil mi Orbay Ali?
Hem de
Sen benim Oo, Eyüp Aras da buradaymış.
<laughs>
Haber Eyüp Aras?
Canlı yayına hoş geldin. Bayağı söyleyeceğin şey
Bak bak.
yok galiba.
Kimler var?
Elif Razılar var canlı yayında.
Hmm, göster bakıyorsunuz. Ne yapıyor?
Bak Metin abi burada bak. Bak Metin abi bak. Konuş Metin abi, söyle buna.
Ne yapıyorsun Eyüp Aras?
Bak
Ha, çabuk gel bakayım buraya. Yoksa oraya geleceğim ben şimdi.
Duydun mu?
Yaramazlık, yaramazlık yapıyor mu Eyüp Aras?
Yapıyor. Yapmıyor.
Yapıyor musun Eyüp Aras? Çap, yok yok yok.
Yaramazlık yapıyor musun?
Bak
Çarpmaz Eyüp Aras.
Evet, yapmaz.
Bak Gülce. Gel sana Gülce'yi göstereyim. Gel.
Yapmıyorsun değil mi Eyüp Aras?
Bak Gülce var. Bak Gülce. Bak Gülce.
Elif Aras.
Eyüp Aras.
94 mü 74'tü? 36.
Yapmıyorsun değil mi Eyüp Aras? Çaramazlık.
Yapmıyor mu?
Yapmıyorsun değil mi Eyüp Aras?
Metin abi sen beni canlı yayına alacaktın ama benim şarjım bitiyordu.
Ha olsun, bir şey olmaz. Siz neredesiniz siz?
Evdeyiz.
Evdeler.
Bizim evdeyiz.
Metin abi.
Ha, siz.
Bu şımarıyor bu.
Ben şımarmıyorum.
Yok yok, öyle bir şey onlar yapmazlar.
Şımarıyor bu. Onlar büyükler. Sen de büyüksün.
Ben şımarmıyorum. Ben
Hadi iyi akşamlar size.
Görüşürüz.
Sana da iyi akşamlar Metin abi. Metin abi.
En büyük kim?
İyi akşamlar.
En büyük kim?
Fenerbahçe. Buyur hadi Fenerbahçe. Hadi.
Kim en büyük? Aferin bana Eyüp Aras benim ben.
Aferin.
Eyüp Aras. Bravo.
Buyur Fenerbahçe.
Biraz lan aşağı in. Yüzünü görüyorum burası. Yüzünü görüyorum burası.
Fenerbahçe.
Eyüp Aras. Eyüp Aras en büyük kim?
Fenerbahçe.
Aferin Eyüp Aras benim.
Metin abi kapatıyorum ben.
Tamam hadi kapat.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arabaya. Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Baba ben nasıl ineceğim?
Öpücük veriyor. Bay bay.
Baba ben nasıl ineceğim? Aa! Baba şimdi kimi alıyorsun?
Bilmiyorum ki, bak şöyle işte makara yapıyorum.
Baba şunu al şunu.
Neyi alayım kızım?
Ben yemeğimi yemeye gidiyorum baba. Bye. Anne. Hadi yemeği.
Doğrudur Mustafa. Ne zaman oldu? <laughs> Haberim bile yok. Aleyküm selam. Yücelim. Boncuk Ercan'la falan görüştük. Az evvel. Yücel. Yürüksel'e selamlar. Eyvallah Mustafa. Anladım şimdi. Merhaba Okan. Aleyküm selam Okan'ım.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Eyvallah Mustafa. İnşallah kardeşim. Selamlar olsun Hadımköy'e. Mehmet dayı hoş geldin. Denizli'ye selamlar.
Eyvallah Murat'ım. İyi akşamlar Elif. Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.